Diyet gider. En üstteki abi. yedi gün sadece fast food yedim. Sonuçlar şaşırttı.
Ülkemizde her üç kişiden ikisi aşırı kilolu veya obez olarak nitelendiriliyor. Bu çok ciddi
Sıçtık gene.
bir oran. Kilo alımının temel sebebi fazla kalori alımıdır. Fast foodlarda yüksek kalori, sağlıksız yağ ve şeker içerirler. Bunların zararlı olduğunu hepimiz biliyoruz.
Oh.
Peki sadece fast foodla beslenirsek ne olur? Bu sorunun yanıtını yaşayarak görmek için bir hafta boyunca fast food ile beslenmeye karar verdim. Bir şeyin etkisini en iyi şekilde görebilmenin yolu bir süre ondan uzak kalıp daha sonra ona tekrar maruz kalmaktır. Bunu sağlayabilmek için son iki haftadır fast food veya paketli gıda yemedim.
Hala canım çok çekiyor.
Şimdi de önümüzdeki bir hafta boyunca sadece fast foodla beslenerek tüm sonuçları gözler önüne sermeye çalışacağım.
Roniz hoş geldin.
Uyarı. Bu deneyi kendi rızamla, kişisel merakımı gidermek için yapıyorum. Sağlığa olumsuz etkileri olabilir. Lütfen denemeyiniz. Deneye başlamadan önce bir tartılmak lazım. Bakalım. Başlangıç.
Ben sana söyleyeyim. Sen kaç kilosun? Aşağı yukarı böyle gereksiz bir tahminde bulunacağım.
Deneye başlamadan önce bir tartılmak lazım. Bakalım.
seksen, yetmiş dokuz falan.
Başlangıç kilomuz neymiş? seksen nokta dört. Güzel.
Bu işin izlemiş.
Kayıtlara düşsün. Bakalım haftaya ne olacak. Değişimi görmek için deneye tartılarak başladım. Başlangıç kilom sabah aç karnına seksen nokta dört çıktı. Deney sonunda kıyaslama yapmak için vücut görünümümü de kaydettim.
Aynı benim fit, fit dönemimdeki aynı vücut biliyor musunuz? Göbeği görme. Şu kısmı yok et. Aynı. Üst, üst taraf aynı. Kollarım daha kalın ama.
Araba biraz pis ama
<laughs> Anında kendine pay çıkartırlar ya, aynı benim vücudum ya.
ah, yiyeceklerimiz de pis. Hemen ardından hastaneye gidip kan tahlili yaptırdım. Sağlıklı beslenen ve spor yapan biri olarak sonuçlar beklediğim gibi normaldi.
Abo, kan tahlili falan var işin içinde.
yedi günlük fast food deneyinin ardından tekrar tahlil yaptırıp sonuçlarımı karşılaştıracağım. Artık hazırım. Fast food havuzuna atlayabilirim. Şimdi ilk öğün de çok önemli ya. üç gündür bunu düşünüyorum. Hangi
Ya kardeşim gideceksin tamam mı ilk başta Burger King'e. Bir tane Big King X X Large söyleyeceksin tamam mı? Yanında en büyük boyu patatesle. Yanına da iki tane Chicken Royale söyleyeceksin. İki Chicken Royale, bir Big King X X Large. K F C yok. on ikili soğan halkası ya da kaçlıksa tamam mı? Açacaksın bütün sosları önüne. Barbekü, marbekü, hardal, tatlı, ekşi ne varsa. Onları birbirine karıştıracaksın, şöyle harmanlayacaksın. Açacaksın elraenn'i. <laughs> Açacaksın X bir videoyu. Oturup yiyeceksin. iki yüz T L tutacak <laughs> evet ama yapacak bir şey yok. Yiyeceksen öyle yiyeceksin.
şeyle başlasam diye ama Big Mac'i seçtim galiba. İlk öğün Big Mac güzel.
Aa.
Heyecanlıyım ya harbiden bir hafta boyunca.
Dönemine göre.
Bakalım neler olacak. Kaza yapıyorduk ya. <laughs> Heyecanlıyım derken. <laughs> Abi düşünüyorum yani bir hafta çok öğün. Yani günde üç öğün yesek üç kere yedi yirmi birden yirmi bir farklı fast food demek. Keyifli bir zamanlar beni bekliyor.
Oğlum ne kadar garip ya. Yani insanlara fast food yemek baksana, adam bunun için içerik çekiyor ya. yedi gün fast food yedim diyor. Amına koyayım ben çeksem üç gün boyunca <laughs> sağlıklı beslenmeye çalıştım diye video çekerim. Onun da sonunda yüksek ihtimal böyle ah, ah falan olurum.
Merhaba. Big Mac menü alabilir miyim? Ee, kola zero buzsuz. Burada. Evet, şaka maka başlıyoruz ya. İlk zehri
Oğlum bu ne? Lan oğlum bu ne?
enjekte etme vakti geldi. Klasiklerden
Ben bunu böyle yesem kilo veririm amına koyayım lan.
bir başlangıç her zaman iyidir. O yüzden Big Mac ve kola. Big Mac'ten bir ısırık almak lazım. Birinci gün. İki haftalık temiz beslenmemin ardından yediğim Big Mac çok lezzetliydi.
Oy.
Lezzetin de ötesinde tanımlanamayan bir haz veriyordu.
Oh.
Hmm.
Ya şunun için yaşanır, şu ifade için yaşanır ya.
Normal
Şu ifade için iki yüz kilo gezilir be.
şartlarda yemek yemekten alınamayacak kadar yüksek bir haz. Bu tür zincir restoranların başarısının arkasında da yaşattığı bu duygular yatıyor. Bu açlığın üstüne çok iyi geldi. Ama bu yemek değil yani, bu
Mac'çi misiniz, burgercı mısınız? Delikanlı gibi söyleyin.
başka bir şey. Fast foodlardaki bu yerken gelen o, ya bu bir yemek yeme değil, bu başka bir şey. Daha üst seviye bir şey bu hissiyatı, işte o harbiden keyifli. Tamamen şu an sağlığı devre dışı bırakarak konuşuyorum tabii. Yemişken tam fast foodçu gibi yiyeceksin. Bayağı keyifli bir yedi gün geçireceğim galiba. Normalde asla yemedim ve yemek istemeyeceğim kadar fast food yiyeceğim. Bu patateslerin nasıl bu kadar kusursuz olduğu ile ilgili bir,
Abi sence hangisi? Kardeşim ben bunu önceden de söyledim, dönemine göre. Bir gün ben normalde burgercıyım. Ee, ama canım bazen çok McDonald's çekiyor. Çektiği zaman da benim kendi tip e, form şeylerim var. Hmm, ne denir ona? Seçenekli hamburgerlerim var. İşte mesela Big Mac'i ben standart yemem. Ekstra dört peynirli et ekmek peyniri yiyorum falan. İçine patates diziyorum. Duruma göre ama burgerın lezzeti bence daha yüksek. Bence yani.
bir yazı okumuştum. Ee, normal patates dilimleri değilmiş bunlar aslında. Tabii McDonald's'ınki özelinde konuşmuyorum. Bilmiyorum onunki nasıldır da. Bu fast foodçu patatesi yapılırken önce patatesler püre haline getiriliyormuş. Sonra içine diğer işte şekeridir, tuzudur, katkı maddesidir, trans yağıdır hepsi konulup böyle bir bulamaç haline getirip, püre haline getirip sonra makineden tekrar
Ama her ikisinin de bazen taze olmayan etleri oluyor. Hatırlarsınız onu yerken ki gelen bir tad oluyor böyle. Eti kötü oluyor. Böyle nasıl diyeyim? Hmm. Normalde yediğinde aldığın haz o et denk geldiği zaman olmuyor abi. O ne bilmiyorum. Ki ben iki defa zehirlenmiş insanım. Bir kez şeyden gittim. Tavuktan gittim. Chicken Royale'den. Üçüncü ısırımda mı ne zaten kusmaya başladım. Ee, bir keresinde de normal etten zehir. Bir şey yedim ama ne, ne yedim o ondan mı bilmiyorum ama tavuk net anlık beni zehirlemişti. Çocukken.
böyle patates dilimi şeklinde çıkartırıp öyle kızartılıyormuş diye okumuştum.
yirmi beş dakika değil iki saat yapacak. Hızlı hızlı izliyorum.
Hangi markalar öyle bilmiyorum ama. Çok hızlı yedim ya. Bir çarptı. Bir iki tane daha yerim ya. İlk bombayı mideye indirdik. Şu an gayet tok, keyifli ve huzurlu hissediyorum.
Çok güzel yedi.
Birazcık bir mayışma geldi. Enerjim biraz düştü. Ama beklediğim kadar da değil. Ben daha çok böyle bir yerim bir
Amına koyayım, hiçbir şey anlamıyoruz şu an, dur.
Aptal olurum falan gibi düşünüyordum. Çok bir şey olmadı. Yarını düşünmedikten sonra fast food yemek <laughs> gerçekten keyifli. Şu an bayağı huzurluyum ve bir sonraki öğünde ne yesem acaba onu düşünmeye başladım bile.
Dava açtım elince. Yok lan.
Big Mac'in verdiği doygunluk çok da uzun sürmedi.
Çocuktum oğlum.
Aldığım bin kalori kuş olup uçmuş gibiydi. Soluğu bu defa Popeyes'da aldım. K F C ve Popeyes gibi yerlerdeki tavuklar protein kaynağı olarak tercih edilebiliyor.
Koni hoş geldin.
Dikkatli olmakta fayda var. Çünkü bu yiyecekler proteinin yanında bol miktarda yağ ve şeker de içeriyor. Evet, şeker. Yine geldik bir fast foodçuya. kırk iki lira. Maxi kemiksiz menü almışız. Çok artmış ya fast foodlar. kırk lira ne abi, eskiden beş liraya sekizli menü falan yerdik. Bu böyle birazcık ara öğün gibi. Bak burada böyle yumuşacık, bak ne kadar puffy. Bak şu crispy'liğe şuna bakın.
Abi K F C Popeyes mi? Ben ikisini de yemiyorum.
Harbiden acıktım ya. iki saat, iki saati geçti. iki buçuk saat falan oldu. Önceki yemeği yiyelim.
Tavuk ürünlerine karşı biraz hassasiyetim var.
Hmm.
Ama K F C'yi yerdim yani hani hep.
Bu da çok iyi ya. Isırdığın an böyle yağ patlıyor. Küçük bir su balonu hayal edin. İçinde yağ varmış, onu yiyormuşum gibi hissediyorum yani yerken. Bir belgeselde görmüştüm. Genel olarak bütün böyle yiyecek endüstrisi, abur cuburlarından tutun da böyle fast food'una kadar şunu yapmaya çalışıyorlarmış. Mesela ben bunu yiyorum ya. Ağzıma attığım an hedefleri böyle müthiş bir lezzet patlaması yaşatmak. Ama bunu yuttuğum anda ağzımda hiçbir tat kalmamasını istiyorlarmış ki hemen bir tane daha yiyeyim, hemen bir tane daha yiyeyim. Bunun üzerine çalışıyorlarmış. Sürekli insanlar üzerine deney falan yapıyorlar. O yüzden bunlar hep böyle yedikçe yiyesin geliyor, yedikçe yiyesin geliyor, durasın gelmiyor çünkü durduğun an lezzet kayboluyor.
Tavuk amına koyayım ya.
Şimdi bir de bunu da bir mideye indirelim. Şu bile tek başına bayağı lezzetli bir şeymiş.
Ben kalmış tavuk da yiyemiyorum mesela. Tavuk yapayım kendime.
Yani şu tavuksa bugüne kadar yediklerim neydi?
Izgara mesela. Arttı. Onu buz, do- dolaba atıp sonradan yiyemiyorum.
Öğleden sonra enerjim düşmeye ve biraz başım ağrımaya başlamıştı.
Tavukta oluyor bir tek bu.
Normalde kolay kolay başı ağrıyan biri değilimdir. Bir de susuzluk. Ne kadar su içsem de geçmeyen bir susuzluk.
Kalmış tavuğu ısıtmadan yerim.
Ufaktan bir baş
Ya sen kokoreçi yemeyen, sen bu tarz yiyeceklere mide dolmaya falan laf söyleyen bir adamsın amına koyayım. Sen tavuğu yesen ne olur, yemesen ne olur.
ağrısı başladı. Bir tatsızlık var. Böyle kafamın içinde bir şeyler şişmiş gibi böyle. Bir de fena bir susuzluk var. Litre litre kola içtik ama ağzımda bir kuruluk var, bir türlü gitmiyor. Bakalım ilerleyen günlerde göreceğiz. <laughs> Ya sen de abartıyorsun. İki öğün fast food yedik. Gelmiş adam bize ne izletiyor burada. Tamam, psikolojimi bozma benim. Bir hafta ben böyle besleneceğim abi. Birinci günün sonuna geldik. Akşam güzel de bir orta boy pizza yuvarladım ve şu an gayet tok ve tatminkar hissediyorum kendimi. Sadece susuzluk hissim hala var. Deli gibi su içesim geliyor. Ama bugün bir de
Bu arada iki ya da üç öğün yedi. Bir sürü kola içti. Benim tek öğünümü yedi şu an.
kahvaltı etmedim tabii. Ona rağmen üç bin kalorinin üzerinde almışımdır diye tahmin ediyorum. Yarın kahvaltı da edeceğim ve daha uzun bir gün olacak. Bakalım kaç kaloriyle günü tamamlayacağız. Neler hissedeceğim onları da yarın yaşayıp göreceğiz hep beraber. Şimdilik uyku vakti. İkinci gün. Gece uyurken muhtemelen birileri gizlice odama girip beni dövmüştü. Hem alarmı duymadım hem de çok bitkin bir şekilde uyandım. Günaydın.
Aha.
Kendimi bayağı bir kötü
Siktir lan, ben bu yüzden mi böyle mal gibi <laughs> geziyorum acaba?
hissediyorum. Bir saat kadar uyuyakalmışım zaten, kalkamamışım. Ee, davul gibiyim. Karnım çok şiş ve çok açım. Ve çok susuzum. <laughs> Bir an önce bütün bu ihtiyaçlarımı gidermem lazım. Dün başlayan susuzluk hissi sabah devam ediyordu. Kahvaltı etmek için kendimi dışarı attım.
İşte bu susuzluk hissini ben kola içerek giderdiğim için.
Ama artık içiyorum fark ettiyseniz.
Şaka şaka. Şeker de atmadık yani. Fast food dediysek o kadar da değil. Çok kötü hissediyorum kendimi. Sabah sabah geldiğimiz yere bak hocam, bu ne ya? Böyle kahvaltı mı olur? Gece de zaten uykum bölünmedi aslında. İyi uyudum ama sabah çok zor uyandım. Ve böyle bir saat falan gecikmeli uyandım. Hala tam kendime gelemedim. Belki bir şeyler yiyince şimdi ayılırım ama. Susuzluk hissim hala devam ediyor. Oo, şuna bak. Birazcık tartıştık aslında fast food sayılır mı sayılmaz mı diye. Sonra dedik ki en az fast food kadar zararlı, yüksek karbonhidratlı ve hızlı ulaşabilen bir yemek olduğu için poğaçaya da kattık yani. Güzel ama birazcık bayat ya. Yani böyle ısıtmışlar. Elini alınca anlamıyorsun, yerken anlıyorsun. Ama keyifli bir şey ya. Bir de normalde kahvaltı etmem. Aramam da yani kahvaltı. Ama bu sabah harbiden aç uyandım. İhtiyacım
Bir sporcu için sayılır oğlum yani. Full şu an yağ ve karbonhidrat yiyor adam. Zararlı yani.
vardı yani şu poğaçaları yemeye. Sözde biri zeytinliydi, biri patatesliydi, biri de peynirliydi.
İkisi de sade mi çıktı?
Üçünde de <laughs> hiçbir şey yok. Tadında da yok yani. Poğaçaları yedikten sonra kendime gelmeyi umuyordum ama beklediğim gibi olmadı. Halsizlik peşimi bırakmamış, üstüne bir de şişkinlik eklenmişti. Daha ikinci gün bile dolmadan sindirim problemleri kendini göstermeye başlamıştı. Yine başım ağrımaya başladı. Gözlerimin arkaları şuralardan böyle şakaklardan bir geliyor gibi.
Allah Allah.
Bir de bir gözlerimin altı morarıyor gibi neler oluyor. Bir umut sindirimi canlandırır diye yeşil çay demliyorum. Nerelere düştük ya. Dün akşam pizza yemiştim ve yatana kadar acıkmamıştım. Ee, çiftlik evi olsun orta boy.
Ya abicim iki menü hamburger yedin, bir tane de poğaça yedin yani. Ö- ölmüş gibi niye reaksiyon gösterdi vücudun ya?
Antrenmanda da acıkmamak için tercihimi yine pizzadan yana kullandım. Hmm, çok iyi ama çok sıcak.
Hayır hayır abartıyor diye söylemiyorum. Abartan, abartacak bir arkadaşa benzemiyor ama çok sağlıklı besleniyorsa vücut reaksiyon gösterir oğlum. Yediği şeyler harbi sağlıksız yani.
Ya daha dün akşam yedim ama bu pizza harbiden her gün yenecek gibi bir şey yani. Yesem yerim gibi her gün. Bu arada böyle bir yağlanmaya başladım. Saçım falan normalde olduğundan daha çabuk yağlandı bugün. Bu da bana bir anıyı hatırlattı. Böyle on beş yaşında falanız, dershaneye mershaneye gidiyoruz o zamanlar. Böyle beraber gittik, şey yedik, Burger King yemiştik. Ama o zamanlarda ikili menü falan var böyle. Çok ucuz alıyorsun ikili menü. E, hayvan gibi yedik, full fast food. Sonra otobüse bindik. Eve dönmeye çalışıyoruz. Hava da sıcak. Bu arkadaş da biraz kiloluydu.
Hayır hayır bence de kendini biraz şey hissediyor. Ee, alışık olmadığı için psikolojik olarak da etkileniyor bence.
Yolda bu şey
Ben ketojenik diyet yaptım. Karbonhidrat, marbonhidrat hiçbir şey girmedi. Ketojenik diyeti bitirdim. Üç gün boyunca fast food yedim. Canlanmış hissettim amına koyayım. Saçlarımın kalitesi değişti. Gözlerimin altı düzeldi. Beynim çalışmaya başladı amına koyayım ya.
şey yapıyordu böyle. <laughs> Terledikçe böyle dokunuyordu, eline bakıyordu. Abi yağ terliyorum diyordu. <laughs> Böyle yediği burgerlerin, patateslerin yağ olarak cildinden çıktığını hissettiğini söylüyordu.
Yalan söylemiyorum harbi.
Yıllar geçti aradan ve şu an ona hak vermeye başladım.
Lan sağlıklı beslenenler pisliği işleyecek beni.
Ben de öyle hissediyorum dünden beri.
Aynı arkadaş bir de kalp krizi geçiriyorum da sanıyordu değil mi? İki hamburger mi ne yemişti?
Hmm, evet. Birinde de çok fazla fast food yediği bir gün. Akşam geldi yanımızda oturuyordu. Kalbim ağrıyor, kalp krizi geçiriyor olabilir miyim falan tribe girdi böyle. Dedik abi ne alaka, niye şu an kalp krizi geçiriyorsun?
Oo.
Bir saydı böyle, bugün şurada hamburger yedim, burada bunu yedim, şurada şunu yedim. Şu an damarlarım da yağ geziyor ve tıkanıyor. Kalbim ölmek üzereyim falan diye böyle şey yapıyordu.
Bir gün de midesi delinmişti pizzanın kenarında.
Abi bir kere de abi ne çok fast food anısı var çocuğun ya. Yanlış kişi çekiyor bu videoyu. Birinde de pizza söylemiştik. Gelmişti. Pizza çok bayattı ve sertti. Böyle yedi. Yedikten sonra <laughs> hormon sistemini etki ederek hormonların çalışmasını engelliyor.
Heradon okuyacağım donate'ini.
Bu da doğurganlığı azaltabiliyor.
Kan değerlerini merak ediyorum. Dur bakayım.
Pizzanın ftalat içerdiğini bulmuş. Ftalat hormon sistemini etki ederek hormonların çalışmasını engelliyor. Bu da doğurganlığı azaltabiliyor. Pizzayı yerken her şey çok güzeldi ama hemen ardından midem bulandı ve kendimi iyi hissetmedim. Eve gidip yeşil çay yaptım. İçtikten sonra biraz midem rahatladı. Bahane yok. Şimdi antrenman vakti. Biraz midem bulandı ya. Oturdu böyle içim dışım vıcık vıcık yağ gibi hissediyorum. Basınca geçer herhalde.
Ulan yaşta ilerliyor. Çok yemesem mi ya?
Antrenman esnasında gücümde bir azalma yoktu. Performansım yerindeydi diyebilirim. Yalnızca üzerimde bir isteksizlik ve keyifsizlik vardı. Normalde antrenmandan aldığım kadar keyif almıyordum ve uykum olmadığı halde sürekli esniyordum. Bunun birçok sebebi olabilir. O an ilk
E, bu işte kötü karbonhidrat arkadaşlar. Uçtu gitti onun şu an yediği bütün karbonhidratlar.
aklıma gelen şey dehidrasyondu. Yani vücudumun susuz kalması.
O da doğru. <laughs>
Daha çok su içmeme rağmen esnememde pek de bir azalma olmadı. Ayrıca pizza beklediğim tokluğu sağlamadı. Antrenman bitmeden acıkmaya başladım. Biraz sabredip akşam çift katlı bir burger menüyle günü tamamladım. Bugün de ihtiyacımın yaklaşık bin kalori kadar üstüne çıkmış oldum. İkinci günün akşamından bildiriyorum. Yemek yedim tekrar. Acayip bir şişkinlik var. Bütün yani şu an. Çok garip ya, dudaklarım kupkuru.
Oğlum fast food yedikçe ellerine dönüşüyor lan.
Çok garip ya, dudaklarım kupkuru. Sivilce de çıktı. <laughs> Harbiden her yerim ağrıyor, çok acayip ya. Böyle şey gibi sanki. Uzun süre soğukta kalınca falan olur ya böyle bir. Boynum falan kötüyüm. Ama açım artık, kalkmam lazım. Tesadüfen değilmiş demek ki dün sabahki açlık. Çünkü bugün de aynı şekilde midem şu an kazınıyor ve bir şeyler yemek istiyorum. Yani birkaç günde iştah dengemin bu kadar bozulması kötü. Sindirim sistemim kilitlendi tam anlamıyla. Yani dünden beri çalışmıyor.
Kabız olmuş. Ben de işte ketojenik yapınca öyle oldum.
Ki normalde günde iki defa, bilemedin en kötü ihtimalle bir defa çalışan bir sistemken gerçekten kilitlendi. İnanılmaz rahatsız ve şişkin hissediyorum.
Bak. İki günde göbekli oldum. Kahvaltı etmek için dışarı çıkmaya bile üşendim.
İşte bu çok mide yakıyor ya.
Eve sipariş ettim. Börek ve poğaçadan oluşan kahvaltım mideme goril yumurtası gibi oturdu. Zaten kendime gelememiştim. Yediklerim daha da uykumu getirdi. Baş ağrısı da gün içinde ara ara gelip gidiyordu. Perişan bir haldeydim. Bugün hala ayılamadım. Çok böyle bitkin hissediyorum, yorgun hissediyorum kendimi. Ya hangover gibiyim yani.
Mide yandı.
Ee, bilmiyorum yani, kahve falan da fayda etmiyor. Çok fena bir enerji düşüşü var bugün. Bir de bir isteksizlik, bir ne bileyim tadım yok ya. Hava buz gibi ama biraz balkona çıkıp ayılmaya çalışacağım. Çünkü sabah kalktığımdan beri hala
K- kardeşim yak bir tane sigara yakıp koy bir tane kahve değil mi? <laughs> Şöyle bir sakinle ya. Aç Karınca Film kanalını. Klasik müzik eşliğinde iki üç tane toksik yorum oku. Bak ne baş ağrısı kalırdı bir şey. Tertemizsin ya. Güne bomba gibi başlarsın amına koyayım.
ayılamadım, kendime gelemedim. Bilgisayar başında özellikle bir şeyler okurken bir anda gözlerim böyle <laughs> kayıyor. İyice ne oldu abi, tip iki diyabet mi olduk anlamadım. Dede gibi uyukluyorum bir bilgisayar başında çalışırken. Acıktım ama yemek yememeye çalışıyorum. Çünkü yemek yediğimde daha da böyle enerjimin düşeceğini biliyorum. Çok kötü bir çıkmazdayım. Bununla beraber şişkinlik de beni iyice öldürmeye başladı artık. Çok rahatsız etmeye başladı. Glutenle ilgili bir problemim olduğunu düşünmüyorum ama aklıma bir soru işareti takıldı. Bu deney bittikten sonra e, ilerleyen süreçte belki yedi gün gluteni de hayatımdan çıkarıp onu da böyle belgeselleştirebilirim ve sen güzel kardeşim bu videoyu bak senin için çekiyorum.
Evet ilk onu düşündüm acaba gluten mi var diye.
O yüzden aşağıdaki beğen butonuna basarsan gerçekten çok mutlu olurum, minnettar olurum. Mutsuzlukla suçluluk duygusu bir arada gibi böyle çok değişik hisler içi. Ya hiçbir şey yapmam gerekmiyor, istemiyorum gibi yani. Böyle bir Ve galiba yeni bir sivilce daha online olmaya başladı.
Aha sivilceler başladı.
Bak sesim falan da bir kötü çıkıyor abi sabahları bir. Uyku kalitem mi düştü ne oldu anlamadım. Böyle şey uyanıyorum ya. Her yerim tutulmuş gibi falan. Of. Bugün de
Ya ay, aç lahmacun sık arasına mayonez ketçabı göm.
başım ağrıyor ve çok keyifsizim.
Ağrımaz.
Böyle sanki üç yüz Spartalı böyle beynime sokaklardan içeri böyle mızrak saplıyor gibi hissediyorum. Bir de yüzüm şişti tabii. Gördüğünüz gibi hani birkaç gün içinde suratım böyle yirmi kilo almışım gibi değişik bir hale geldi.
Böyle bir şey yemiyorum bu arada. Şaka yap.
Her yerimde böyle burada kollarımda <laughs> falan her yerimde bir bıngıl bıngıllık var böyle yüzümde. Bunun da tabii ki temel sebebi mineral, dengesiz mineral alımı. Bununla ilgili daha detaylı bir video yapmıştım. Birkaç gün içinde yüz nasıl zayıflatılır tarzında bir video. Kartlara koyarım. Buradan sonra merak edenler izleyebilir onu.
Favori yemeğim lahmacun ama iç, içine sadece garnitür koyarım.
Bir araştırma da var bununla ilgili. Neymiş o araştırma? Fast food tüketen dokuz yüz doksan üç insana ne kadar fast food aldıklarını tahmin etmeleri için soru yöneltiyorlar ve sonuçlara baktıklarında bu insanlar tahmin ettiklerinden altı kat daha fazla sodyum aldıkları ortaya çıkıyor. Sodyum, potasyum, magnezyum gibi minerallerin her biri bizim için çok önemli ama bunların arasında bir dengesizlik olduğunda vücut su tutabiliyor, böyle ödem olabiliyor, suratınız falan şişebiliyor. Bunun yanında yüksek sodyum alımı e, tansiyonu da yükseltiyor. Tansiyonun yükselmesi de böyle baş ağrılarına sebep olabiliyor. Keyifsiz hissetmemin de muhtemel sebebi herhalde artık beynimdeki ödül mekanizmasını bu yediğim fast foodlar öyle bir uyardı ki. Çünkü uyuşturucu gibi beyni etkiliyor bu tip fast foodlar. Yiyorsun sen onu, gidiyor diyor ki bir şey başardın sen. Hak etmediğin bir mutluluğu sana veriyor diye özetleyebilirim bunu. Ve bunun sonucunda da bunlar artık böyle bağımlılık hale geldiğinde, sürekli yediğinde, sürekli uyardığında artık günlük şeylerden, günlük böyle aktivitelerden keyif alamaz bir hale geliyorsun. Sadece ondan keyif alabilir hale geliyorsun. Yani uyuşturucuyla hemen hemen aynı mantık.
O yüzden böyle hiçbir şey yani şu videoyu çekesim bile yoktu. Zar zor böyle yarım saattir düşünüyorum abi kim çekecek şimdi, nasıl çekeceğim falan filan gibi. Şuna bile üşeniyordum yani oturduğum yerden böyle şey yapmaya. Bak yatarak falan konuşuyoruz abi. Durumlar kötü yani, bu kadar kısa sürede böyle olmayı beklemiyordum.
Bu arada yüzde yüz haklı harbiden ya. Fast food'dan soğudum lan.
Antrenmanda gücüm yerindeydi ama kondisyonum aniden azalmıştı. Nabzım çok hızlı yükseliyor ve nefes nefese kalıyordum. Beşinci gün. Sağlıklı bir sindirim sistemi için lif, su, vitamin ve probiyotik alımı önemlidir. Deney boyunca meyve ve sebzeden uzak durup sürekli fast food yemem anlamsız mide bulantılarına ve şişkinliğe sebep oluyor.
<laughs> Adam ayakta uyuyor valla.
Zeppelin gibi geziyorum. Ayrıca bağırsaklar vücudun ikinci beynidir. Bu nedenle sindirimde yaşanan bir problem psikoloji de dahil olmak üzere vücuttaki tüm sistemleri negatif etkileyebilir.
Çok doğru.
Hava inanılmaz soğuk. Gece gece hamburger yemeye gidiyorum şimdi. Vücudum yapınca falan çok sinirlenmem ama artık acıktıktan sonra daha da sıkılacağımı tahmin etmiyordum ama gerçekten sıkıldım.
Oo, yapıştır bir on iki tane ıslak hamburger hadi.
Biraz değişik bir burgerim var burada.
O ne lan?
Pane soğan halkası. Üzerinde yine mısır gevreği, unu falan var herhalde. Burada bir vişne sosu var. Biraz değişik bir şey olsun dedim. Biraz
Götür götür.
yapabiliyorum çünkü şey geliyor. Sonuçlar olacak tartıda. Yani en az gözlerim.
Heh dur tartıya çıkıyor. Bir haftadan bir şey olmaz. Bir haftada ben üç dört kilo falan alıyorum.
Çok heyecanlıyım. Bakalım ne gibi sonuçlar olacak tartıda. Yani en az bir kilo zaten şu sivilceden geldi. Çıkıyorum artık.
Tamam işte.
seksen dört nokta dört. seksen nokta dört mü başlamıştık?
Aynen.
dört kilo. bir kilo sivilceden üç kilo da doldurmuşuz.
Kabızlığın da etkisi var.
seksen nokta dört kilo başladığım deneyi bir haftada dört kilo olarak seksen dört nokta dört kilo olarak tamamladım.
Oha yağlanmış lan hemen.
İlk günle kıyasladığımda özellikle karın bölgemde belirgin bir yağlanma var. Karın kaslarım artık görünmüyor. Ne yazık ki. Bir haftalık fast food deneyinin sağlığıma etkilerini daha iyi görebilmek için tekrar kan tahlili yaptırdım. Sonuçları doktoruma yani ablama göndererek yorumlamasını istedim.
Bana gönderdiğin yeni kan tahlillerini yeni inceleme fırsatım oldu. Değerlerinde şimdiden bozulmalar başlamış. Ee, özellikle kolesterolünde önemli bir yükselme var. Ee,
Kolesterol bende sınırın üstü.
L D L'de yükselme var ki biz L D L dediğimiz şey aslında halk arasında kötü huylu kolesterol olarak e, bilinen kısmı. E, H D L dediğimiz iyi huylu kolesterolünde ise gerçekten bir düşme var. Ki sen düzenli olarak da spor yapan bir insansın.
Adam ölmüş oldu. <laughs> Lan bir hafta yedin sadece bir şey olmaz.
Hani buna rağmen gerçekten değerlerindeki değişiklikler
Hayır bu böyleyse ben nasıl yaşıyorum onu sorguladım lan. Yeminle onu sorguladım.
bir hafta gibi kısa bir sürede bile e, ortaya çıkmaya başlamış. E, toplamda kaç kilo aldın bu bir haftada?
dört kilo. Tam dört kilo.
dört kilo aldın.
Görünüşüm değişti yani. Göbek falan yaptım.
<laughs> Şu an göbeğini göremiyorum ama gerçekten yanaklarında biraz toplanmalar var sanki <laughs> gibi.
Tabii.
Biraz. <laughs> Kolesterol bizim için gerçekten e, önemli bir gösterge. Özellikle karaciğerin yağlanması açısından ve ateroskleroz dediğimiz e, damarlarda birikim açısından. Bu şekilde beslenmeye devam edersen hani karaciğer yağlanması e, hem karaciğerin etkilenecek hem de ateroskleroza bağlı olarak bütün damarsal yapılarında etkilenme riski var. E, o nedenle bence bu deneye son vermenin <laughs> zamanı gelmiş diye düşünüyorum. Hani belki arada bir olabilir bu cheat day'ler
Bakın bende gerçekten bu kadar anormal kan değerleri yok. Benim vücut alışmış herhalde oğlum. Mesela ko- çok kola içenlerin midesi deliniyor. Ben son on beş yıldır yirmi yıldır sıvıyı sadece kolayla alıyorum.
Sonum kötü herhalde ya.
falan olabilir ama yani sürekli yapılacak şey değil.
Delinmedi midem bile ya.
Peki bunu ben bıraktığımda normale döner miyim yoksa kalıcı hasar almış mıyımdır?
Yok, bu kadar kısa bir sürede kalıcı hasar almış olma ihtimali yok. E, hatta uzun süre bu şekilde beslenen insanlarda bile kalıcı hasar direkt diyemeyiz. Çünkü bu karaciğer yağlanması dediğim şeyin de evreleri var açıkçası. E, ve son evreye gelmediğimiz sürece her zaman için geri dönüşümlü olma şansı var. E, o nedenle hani sağlıklı beslenmeye başladığın zaman tekrardan e, kısa bir sürede toparlayacaktır.
Diyet içiyorum o yüzden.
Hem kan değerlerin hem de vücudundaki bu değişiklikler.
Anladım. Hadi görüşürüz. Oh be, sonunda bitti. Ya fast food yemekten bıktım. Canım böyle deli gibi sebze meyve yemek istiyor, böyle taze şeyler.
Oğlum çok güzel bir şey ya.
Bu yedi gün beni gerçekten çok yordu. Ama vücudum için zararlı, bilgi birikimim için çok yararlı bir süreç olduğunu düşünüyorum. Çünkü altı yıldır biliyorsunuz beslenme alanında içerik üretiyorum. Online beslenme
Şu kafaya hiçbir zaman giremedim abi. Yani böyle aynanın karşısına geçip oğlum sebze yemek istiyorum falan diyeceğim günü iple çekiyorum.
danışmanlığı hizmeti veriyoruz ve bunların sonucu her çeşit insanla tanıştım. Bunlarla hep karşılaşıyorum. Ve iştahını kontrol etmekte zorlanan, yeme bağımlısı danışanlarımız oluyor zaman zaman. Artık onlarla çok daha iyi empati kurduğumu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi işte sindirimden tutun da işte tembellik, isteksizlik, tabii ki sivilce gibi bir sürü yan etkiyle karşılaştım. Tüm bu
Evet. Bu video beni çok yıprattı dostlar. Ben de iki yıl Burger'da çalıştım. Sabah öğle akşam yedim ve son dönemde saçma sapan beslenme tarzı yüzünden şu an diyetteyim. beş aydır sıfır gluten ve şekersiz geçiyor günlerim. Bugün de senin hindi tarifini yaptım. Gluten. Oğlum geçen gün diyetteyim diye şöyle bir şey araştırdım.